Birlikte yine benim videolarımı çekeceğiz. Bu sefer Ediz de yanımda olacak. Ve Ahmet de yine, Ahmet Ponçi de burada olacak. Yo Ahmet. Arkadaşlar yemek yiyor şu an. Arkadaşlar beni takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Like atmanıza bir şey demiyorum arkadaşlar. Adamsınız.
Arkadaşlar
Araba futboluma 54 like atmışsınız.
Arkadaşlar görüyorum orada abone olmayanlar var.
Evet arkadaşlar, yanında çıkıyorsunuz. Mesela abone olmayanlar var. Like atmayanlar var. Sizi.
Bak arkadaşlar.
Şu ponçik için bir abone olup like atın ya. Şu iki ponçik için.
Hadi bir gün video açacağım.
Arkadaşlar bu arada Stumble Guys videosu da çekeceğim az sonra. Bugün yeni video attım Fortnite ile ilgili.
Niye?
İzlemediyseniz hemen izleyin.
Arkadaşlar ne çıktı? Bir bu çıktı.
Arkadaşlar işte
Okul. Şaka yapıyorum, koymadı değil mi? Evet.
bakın arkadaşlar şu ponçikler.
Okula gitmeyeceğim. Ne? Ahmet şakalar yok.
Arkadaşlar Ezgi bir de arabamla açıyor videomuz vardı. Onu da bence görmüşsünüzdür. Bayağı oldu çekeli.
Arkadaşlar bir de ne buydu? Arkadaşlar koymadı abi.
Bu video en az bir arkadaşlar çok istemeyeceğim. 50 like atın ya.
Okulun ne bu?
İlk 1000 like istiyordum. Çok fazla arkadaşlar.
Başka ne var?
İlk zamanlarım olduğu için bir 50-100 like yapıştırın. Bakın çok da istemiyorum. Bir de abone olursanız çok sevinirim.
Göş.
Abonelerime bakacağım. Büyük ihtimalle 3-4.
Başka bir şey yok.
Abone olun.
Neyse.
Bildirimleri açın. Like atın. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Vallahi bir video.